Hazretleri son devrede biraz böyle Konya, Ankara, İstanbul filan böyle bir seyahatler yaptı. Güzel tecelliler oldu ve en sonunda bir Ramazan gününde işte Emirdağ'da bulunuyor. 15 Ramazan'a kadar zannediyorum. Bir Isparta'ya böyle bir 15 günde bir Isparta'ya gidiyor. Bir 15 gün sonra Emirdağ'a geliyor. Son kısmında böyle bir gidiş gelişlerle yaşadı. Ve <clears throat> Emirdağ'da şeyleri yakın hizmet eden abileri çağırıyor. Hepsiyle helallaşıyor. Ona biraz endişe de etmişler. Onlar ya neden böyle üstad yaptı falan diye. Ona gayet şey. Sonra Isparta'ya gidiyor işte. 23, 24, 23 Ramazan'a kadar ondan şey diyor ve diyor arabayı hazırlayın, Urfa'ya gideceğiz. Ondan Üstad hasta ama çok şey vaziyette ondan. Üstadım işte araba işte şöyle böyle. O zaman başka bir araba bulun diyor. Öyle deyince <laughs> mecbur oluyorlar, arabayı hazırlıyorlar ondan ve o şekilde ondan sonra Urfa'ya hareket ediyor ve orada Hakk'ın rahmetine kavuşuyor ve işte.